on altı Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi e, sert etkilerinde yer aldığı bir gündeyiz ve bugün e, aslında gittikçe de Balık burcundaki tutulmanın etkisine zaten geçen haftadan itibaren girdik. Eminim birçoğunuz e, o tutulmanın etkisi e, altındasınızdır ama e, esas bugünden itibaren daha yoğun bir şekilde o e, on sekiz Eylül'de yaşanacak olan Balık burcundaki e, tutulma enerjisini çok daha yoğun hissedecek olduğumuz enerjiler bizimle beraber olacak ve bu haftanın en önemli konusu zaten bu on sekiz Eylül'de yaşanacak olan e, tutulmayla beraber e, hafta sonunda da Güneş'in burç değiştirmesi olacak. Terazi burcuna geçecek Güneş hafta sonundan itibaren ve bu iki önemli gösterge aslında bizim de hayat döngülerimizle alakalı önemli değişimlerin yaşanacak olduğu kadersel döngüleri de beraberinde getiriyor olacak. Özellikle tutulma enerjisinin, ki tutulma gününde bunu daha detaylıca konuşuyor olacağız ama e, kadersel etkilerinin bizim hayatımızda yer e, etmeye başladığı, kendini göstermeye başladığı, artık hayatımızda bir şeyleri sonlandırmak ve yepyeni başlangıçlara doğru yol almamız gereken enerjilerin de yoğun yaşanacak olduğu bir döngü ve zamanın içinde olduğumuzu da anlatıyor. Şimdi bugün biz güne başlarken aslında ayın Kova burcundaki seyriyle başlıyor olacağız. Günün ilk yarısına kadar da ay Kova burcunda ilerliyor olacak ama boşlukta olacak. Yani gece saatlerinde biz on altı Eylül'e geçtiğimiz zaman dilimi içerisinde ayın bir Uranüs'le yapacak olduğu olumsuz görünüm devrede olacak. Bu da ani beklenmedik sarsıcı gelişmelerin hayatımızın biraz daha ön planında olabilecek olduğunu e, ve artık bir şeyleri değiştirmekle alakalı bir de tutulma enerjisine doğru giderken ister istemez tutunduğumuz, değiştirmekten kaçtığımız, e, stabil kaldığımız ama sistem içerisinde o stabil kalmanın bize zarar verdiği konularla alakalı radikal değişikliklerin de yaşanması gerektiğini ya da yaşanacak olduğuna dair enerjilerin güçlü çalışacak olduğu bir e, durum ya da süreçlerle karşılaşabilecek olduğumuzu anlatıyor. Sabah saat sıfır sekiz sıfır üçten itibaren öğle saatlerindeki on iki otuz sekiz saat dilimine kadar Ay Kova burcunda ve boşlukta ilerliyor olacak. O yüzden günün ilk yarısındaki enerji biraz kararsızlık, belirsizlik enerjisini çalıştıracak olduğu için çok radikal kararlar almamaya, ani fevri davranmamaya özen gösterelim. Zaten günün genelinde çok aceleci davranmak değil de Biraz daha vitesi küçültmek ve o küçük ve yavaş hızda gitmenin daha doğru olacak olduğu döngüleri de konuşuyor olacağız birazdan. on iki otuz sekizde ayın balık burcuna geçmesiyle beraber enerji değişiyor ve ay balık burcuna geçiyor. Daha yaratıcı, daha sezgisel, daha spritüel, daha merhametli, vicdanlı ve aynı zamanda daha fazla empati kuracak olduğumuz enerjilerin çalışacak olduğu bir zaman dilimine gireceğimizi gösteriyor gökyüzü. Ee, sadece duygusal anlamda hassasiyet değil ama her türlü konuya biraz daha farklı bir yaklaşım içerisinde olabilecek olduğumuz temalar bu iki buçuk günlük süreçte kendini gösterebilir. Sevmek ve sevilmenin ön plana çıkacak olmasıyla beraber sadece karşı cinse duyulan sevgiden çok e, evrende e, var olan her şeyi sevmek, yani seni seviyorum çünkü Yaradan'dan ötürü dediğimiz bu enerjileri çok yoğun bir şekilde çalıştırıyor olacağız. E, börtüyü, böceği, hayvanı, ağacı, bitkiyi, gökyüzündeki bulutu, doğan güneşi, e, sonrasında çıkan ayı, aklınıza gelebilecek her türlü e, şeye karşı biraz daha sevgimizin artacak olduğunu anlatıyor. Umarım da öyle olur. Ee, yaşadığımız bu süreçte o kadar ağır şeyler e, geçiriyoruz ki kolektif olarak, o kadar ağır döngülerle yüzleşiyoruz ki e, artık gerçekten hani neye üzüleceğimizi bilemediğimiz bir döngüdeyiz. Ee, hem bu dolunay enerjisi hem de bugünün bu, e, balık burcuna ayın geçmesiyle beraber dilerim merhameti unutmuş, e, içinde vicdanı unutmuş, e, insan olmayı unutmuş tüm ruhlar e, dilerim biraz olsun bunlardan beslenirler e, diyorum gerçekten. E, unuttuk ya, sevmeyi unuttuk, insan olmayı unuttuk, merhameti unuttuk. E, çok acı şeyler yaşıyoruz ve hani bakmayın günlük şeylerde bunlara çok fazla değinmek istemiyorum. Hepimizin gündeminde çünkü. E, hepimizin gündemim, gündemimizde olan e, o kadar e, yoğun enerjiler yaşıyoruz ki hani bir de o enerjileri burada aktif edip sizi çok daha fazla şey yapmak istemiyorum ama en azından dualarınızda e, insanlığın içindeki merhameti ve vicdanı uyandıracak şekilde dua etmeye özen gösterelim ya. Gerçekten yani kolektif olarak bence e, insan mahluka, mahlukatı olarak bizim buna ihtiyacımız var ciddi, cidden. Ee, Ay Balık burcundayken biraz daha idealist ve romantik bir enerji çalışır e, tabii ki. Her zaman kendimizden daha zor durumda olana yardım etme isteğimizin ön planda olacak olması, duygularımızın coşkulu, iyimser tarafımızın daha fazla çalışacak olması, ister istemez hayal kırıklığına da uğrayabilecek olduğumuz temalarında kendini gösterecek olduğunu da e, anlatan bir görünüm tabii ki. O yüzden kurban rolüne düşmemek, E, kendimizi çok fazla e, yaşanan süreçlerle alakalı e, çok fazla kaptırmamak, kendi hayat döngümüzde yaşadıklarımızla alakalı e, biraz daha farkındalık enerjimizi de yüksek tutmakta faydamıza olacaktır e, bu süreçte. Duygularımızın sünger gibi kendimiz dışındaki herkesin ruhsal ve duygusal durumundan etkilenebilecek olduğumuz temalarda çalışacak olduğu için özellikle girecek olduğumuz ya da yer alacak olduğumuz ortamlarda ister istemez etkileşim e, içinde de e, kalabilecek olduğumuzu gösteriyor bu görünüm. E, içinde bulunduğumuz e, şeylerde, gruplarda e, işte e, üzüntü, e, biraz değersizlik, yetersizlik, mutsuzluk enerjileri çok fazlaysa biz de bunlardan çok fazla etkileniyor olacağız. Neden? Çünkü empati yapma enerjisinin yoğun çalışacak olduğunu anlatıyor. Aşk ilişkilerimizde de fiziksel uyum, zihinsel uyumdan e, çok biraz daha duygusal uyumun ön plana çıktığı ilişki e, temaları kendini gösterecektir. Sevdiğimiz için kendimizi çok rahatlıkla feda eden o duygusal motivasyon çok güçlü e, çalışıyor olacak zaten. Aşırı duyarlılık, kendini feda etmek, ilişkide kurban rolüne düşmek gibi riskleri de beraberinde getirdiğini unutmayalım. O yüzden biraz daha dikkatli olmaya ve orada sınırı çizmekle alakalı o enerjiyi daha doğru kullanmaya özen gösterelim. E, zaman zaman denizin dibine vurmak, sahte mutluluklar aramak ya da o bulduğumuz mutlulukların sahte olup olmadığına bakmadan kendimizi o mutluluk deryasında kaybetmek ama burada gerçeklikle bağımızı kesmenin de getirecek olduğu olumsuzluklar ve hayal kırıklıkları da tabii ki bizi karamsarlığa kapılıp inanılmaz bir depresif enerjide kendimizi bulmamıza da neden olabilecek e, tema ve durumları da çalıştıracaktır. Dikkatli olmakta fayda var. E, sanatsal konularla alakalı yaratıcılık tarafımızın daha fazla ön plana çıkması ve bu alanlarda belki de kendimizi ortaya koymak istediğimiz, göstermek istediğimiz konu ve temalara dair de güçlü enerjileri çalıştırabileceğimizi anlatıyor ayın Balık burcundaki seyri. Akşam saatlerine kadar Mars'ın yapacak olduğu görünüm çok sert olacak. Mars'ın ay düğümleriyle yapacak olduğu olumsuz görünüm, ani fevri hareket etmememiz gerektiğini, biraz daha vitesi küçültmemiz gerektiğini, e, agresyondan, kavgadan, tartışmadan, gerginlik enerjisinden uzak durmamız gerektiğini, e, yaşanabilecek her türlü kaza ve sakarlık olaylarına karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken, Mars'ın zaten Yengeç burcunda ilerliyor olması aile içinde yaşanabilecek durumlarla alakalı da e, bazı agresyonel durumları ve beklenmedik e, olumsuz gelişmeleri de beraberinde getirebilir. O yüzden ev içinizdeki lütfen e, su kanallarınıza, elektrik e, sisteminize e, dikkat etmeye özen gösterin. İşte yok su basmalarıydı, işte yangınların çıkmasıydı ya da ailedeki ebeveynlerinizle alakalı yaşanabilecek rahatsızlık durumlarının Biraz daha ön planımızda olabilecek olduğunu anlatırken Türkiye'nin de yükseleni yengeç olduğu için e, buradaki bu gösterge Türkiye açısından da yaşanabilecek bazı olumsuz gelişmeler, özellikle askeri, polisiye durumlarla, saldırılarla alakalı, gene beklenmedik yerlerde çıkabilecek yangınlar, e, aile içi yaşanabilecek e, olumsuz e, durumlar, işte istismarlar, oydu buydu gibi e, süreçlerin, kadın çocukların biraz daha ön planda olduğu e, konuların hala gündemimizde olmaya devam edeceğini de anlatan bir süreçken halk olarak da biraz daha e, kendimizi kontrol etmemiz gerektiğinin de vurgusunu yapıyor. Yani ani, fevri, böyle öfkeli davranmak değil de aklı selim davranarak hareket etmememiz, etmemizin daha doğru olacak olduğunun da altını çizen bir e, görünüm olacak tabii ki. Burada kadersel anlamda yaşanabilecek döngüleri de işaret ettiği için harekete geçmek için uygun bir zamanda olmadığımızı da anlatıyor. Burada özellikle ani verilen kararların e, hayat döngümüzle alakalı bizi zarara uğratabilecek durum ve koşulları da e, aktif etmesi durumunda kayıplar vermenin kaçınılmaz olacağını da anlatıyor. E, geçmişle kavga etmenin değil, geçmişle barışıp şimdi kendi hayat döngümüzde ilerlerken biraz daha farkındalıkla, tekamülle ama özellikle sabırla, yavaş ve doğru adımlar atarak ilerlemenin kendi hayat döngümüzle alakalı da e, bizi daha iyi yönlendirecek olan enerjilerin de aktif olmasını sağlayacak olduğunu da unutmayalım lütfen. Akşam saatlerinden itibaren Ay Mars arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. İşte bu saat dilimiyle beraber aslında harekete geçmek, aksiyon almak, cesaretimizi ortaya koymak, güç ve efor gerektiren konularda kendimizi göstermek istediğimiz temalar varsa bunlarla alakalı daha özgüvenli hareket edecek olduğumuz enerjilerin çalışacağını anlatıyor. Nabza göre şerbet vermeyi daha kolay başarıyor olacağız. O yüzden akşam saatlerinde e, hareket etmek istediğimiz ya da aksiyon almak istediğimiz konu ve durumları hayatımızın ön planına getirecek olursak faydamız olacak olduğunu unutmayalım lütfen. E, kurduğumuz ilişkileri daha kolay organize ettiğimiz gibi daha net, daha cesur, daha kararlı, e, daha aksiyon alabilecek olduğumuz enerjilerde e, çalışıyor olacak. Bir kere cesaretimizi ortaya koymanın e, getirecek olduğu artılar, eğer ani fevri hareket etmiyorsak, bir ani karar alma durumu değilse bu, bizi başarıya götürecek olan konuların da kendini gösterecek olduğunu da e, anlatacaktır. Kararlı, tutkulu, açık, net ve dürüst yanımızı da sergileyecek olmak bizi de başarıya götürecek olan konularla alakalı kendi hayat döngümüzdeki o çarkların dönmesine de fayda sağlayacaktır e, tabii ki. Ama günün genelinde gerginlikten uzak durmaya, tartışmalardan uzak durmaya, Ağzımızdan çıkanı biraz daha ölçüp tartıp biçip söylemeye, hareket ederken çok ani, fevri, aceleci birden hareket etmemeye özen göstermemiz gerektiğini anlatırken kaza ve sakarlıklara karşı dikkat. Bir de Mars e, bağışıklık sistemimizi anlatır, ateşli hastalıkları anlatır. E, bu süreçte çok çevremde böyle hani ateşli hastalık e, tarzında e, süreçler yaşayan kişilerle karşılaşıyorum. Lütfen sağlığınıza dikkat etmeye özen gösterin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirecek mutlaka e, yan e, unsurları e, kullanın. İşte ıhlamurdu, nane limondu, size artık ne iyi geliyorsa e, bu tarz hani e, şeylere dikkat edin. Yemenize içmenize çok dikkat edin lütfen. Bu süreçte hani e, biraz daha dengeli beslenmeye e, dikkat edecek olursak e, biz de e, bağışıklık sistemimizi daha kuvvetlendirip e, daha e, rahat bir ilerleme içerisinde olabiliriz. Gerekirse doktorunuzla konuşup vitamin takviyesi de yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Çünkü Mars dediğim gibi ateşli hastalıklar ve bağışıklık sistemimizi anlatır. Bu e, yengeçten zaten transit eden Mars rahat bir konumda değil. İster istemez hastalıkları da beraberinde getiriyor ve bağışıklık sistemini düşürürken bugün yapacak olduğu bu olumsuz görünümde ister istemez bu tarz konuların ve temaların biraz daha hayatımızın ön planında kendini gösterecek olduğunu, yayılma, dağılma riskinin de söz konusu olacak olduğunun da altını çizen bir görünüm. O yüzden dikkatli olmaya özen gösterelim. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen çok iyi bir ve muhteşem gününüz olsun efendim. Bu videoyu izlemeyi ve çevrenizi izletmeyi ihmal etmeyin. O güzel yorumlarınız için sonsuz teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için ve bu işi her gün şevkle e, yapmama vesile olmaya devam ettiğiniz için sonsuz teşekkürler. Ve sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucakladım. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.